إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير بعد قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Değerli kardeşler, bugün sizlere 5. halife diye adlandırılmış olan Raşid halifelerden İslam tarihinde gelmiş, zühdüyle, takvasıyla, ilmiyle ve en güzel şekilde yönetimiyle, adil oluşuyla tanınmış olan Ömer bin Abdülaziz'in hayatını ve siretini sizlere anlatmaya çalışacağım.
Ömer bin Abdülaziz Hicri 63. yılında Mısır'da doğmuştur. Aslen kendisi baba olarak Emevi ailesine mensuptur. Anne tarafı da Hazreti Ömer'e dayanır. Yani annesi Hazreti Ömer'in torunu sayılır. Torunudur. Babası Mısır'da valilik yaparken Hicri 63. yılında Hilvan bölgesinde dünyaya gelmiştir, doğmuştur. Ve küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen ve ilme yönelen Ömer bin Abdülaziz, babası onun ilme ne kadar meyilli olduğunu görünce, ilmi çok sevdiğini görünce onu Medine'ye gönderir. Ve orada ilim öğrensin, alim olsun diye Medine taraflarına gönderir. Ve Medine'ye gider, uzun süre ilim okur. Ve küçük yaşta hafızlığını bitirdikten sonra İslam ilimlerinde derinleşir. Hatta hadis konusunda epey derin olur. Ve İmam Ahmed rahimahullah onun ilmi ve fazileti hakkında şunu söyler: Allahu Teala her 100 senede Kur'an-ı Kerim'i ihya edecek, sünneti ihya edecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini canlandıracak ve bid'atleri öldürecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında yalan olan haberleri yok edecek birilerini, mücedditleri gönderir. İşte birinci yüzyılda Allahu Teala Ömer bin Abdülaziz'i göndermiştir. İkinci yüzyılda da İmam Şafii göndermiştir diye İmam Ahmed bu şekilde onu övmüştür. Ve kendisi belli bir yaşa geldikten sonra Abdülmelik'in kızıyla, babası halife, onun kızıyla yani Fatıma ile evlenir. Ve aradan bir müddet geçtikten sonra tabi bazı emirlikler de alır, ilmiyle Müslümanlara fayda vermeye başlar. Derken Süleyman İbni Abdülmelik, onun dönemindeki halife olan Süleyman İbni Abdülmelik hastalanır ve hastalığı şiddetlenmeye başlar. Ve en son öleceğini anlayınca etrafındaki bazı kimselerle istişare eder. Benden sonra halife olarak kimi tavsiye edersiniz, kimi görürsünüz? Ailesinden bazı şahsiyetleri sayarlar fakat hiçbirini beğenmez. En son halife der ki, benden sonra Ömer bin Abdülaziz'i seçmeyi düşünüyorum. Onu getirmeyi düşünüyorum diyor. Fakat etrafındakiler diyorlar ki, eğer onu getirirsen Emevi oğulları buna karşı çıkarlar, razı olmazlar ve ona zarar da verebilirler.
Kabullenmezler. Onunla beraber belki ikinci birini de tayin ederse o şekilde belki kabul görür. Diyorlar. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nestehdihi. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fehuvel muhtad ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. İbadallah, أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير بعد قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Değerli kardeşler, bugün sizlere 5. halife diye adlandırılmış olan Raşid halifelerden İslam tarihinde gelmiş zühdüyle, takvasıyla, ilmiyle ve en güzel şekilde yönetimiyle, adil oluşuyla tanınmış olan Ömer bin Abdülaziz'in hayatını ve siretini sizlere anlatmaya çalışacağım. Ömer bin Abdülaziz Hicri 63. yılında Mısır'da doğmuştur. Aslen kendisi baba olarak Emevi ailesine mensuptur. Anne tarafı da Hazreti Ömer'e dayanır. Yani annesi Hazreti Ömer'in torunu sayılır. Torunudur. Babası Mısır'da valilik yaparken Hicri 63. yılında Hilvan bölgesinde dünyaya gelmiştir, doğmuştur.
Ve küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen ve ilme yönelen Ömer bin Abdülaziz, babası onun ilme ne kadar işte meyilli olduğunu görünce, ilmi çok sevdiğini görünce onu Medine'ye gönderir. Ve orada ilim öğrensin, alim olsun diye Medine taraflarına gönderir. Ve Medine'ye gider, uzun süre ilim okur. Ve küçük yaşta hafızlığını bitirdikten sonra İslam ilimlerinde derinleşir. Hatta hadis konusunda epey derin olur. Ve İmam Ahmed rahimahullah onun ilmi ve fazileti hakkında şunu söyler. Allahu Teala her 100 senede Kur'an-ı Kerim'i ihya edecek, sünneti ihya edecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini canlandıracak ve bid'atleri öldürecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında yalan olan haberleri yok edecek birilerini, mücedditleri gönderir. İşte birinci yüzyılda Allahu Teala Ömer bin Abdülaziz'i göndermiştir. İkinci yüzyılda da İmam Şafii göndermiştir diye İmam Ahmed bu şekilde onu övmüştür. Ve kendisi belli bir yaşa geldikten sonra Abdülmelik'in kızıyla, babası halife, onun kızıyla yani Fatıma ile evlenir. Ve aradan bir müddet geçtikten sonra tabi bazı emirlikler de alır. İlmiyle Müslümanlara fayda vermeye başlar. Derken Süleyman İbni Abdülmelik, onun dönemindeki halife olan Süleyman İbni Abdülmelik hastalanır ve hastalığı şiddetlenmeye başlar. Ve en son öleceğini anlayınca etrafındaki bazı kimselerle istişare eder. Benden sonra halife olarak kimi tavsiye edersiniz, kimi görürsünüz? Ailesinden bazı şahsiyetleri sayarlar fakat hiçbirini beğenmez. En son halife der ki, benden sonra Ömer bin Abdülaziz'i seçmeyi düşünüyorum. Onu getirmeyi düşünüyorum diyor. Fakat etrafındakiler diyorlar ki, eğer onu getirirsen Emevi oğulları buna karşı çıkarlar, razı olmazlar ve ona zarar da verebilirler. Kabullenmezler. Onunla beraber belki ikinci birini de tayin edersen o şekilde belki kabul görür diyorlar. O da onu tavsiye ediyor. Yani vasiyetinde yazıyor, ismini yazıyor ve ondan sonra da oğlunu yazıyor. Ve öldükten sonra vasiyeti kalıyor. O vasiyet getirilip askerlerin komutanı tarafından vasiyeti mescitte okunuyor.
Tabi bu arada Ömer bin Abdülaziz de çağrılmış, halk çağrılmış. Onun vasiyeti okununca benden sonra halife olarak sizin başınıza Ömer bin Abdülaziz'i seçtim diye ibaresini duyan Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anhu ve rahimahullah o kadar irkiliyor ve korkuyor ki bu işin başına getirilmesi sebebiyle dizlerinde derman kalmıyor, neredeyse yüzüstü düşecekmiş. Ve kendisinin seçildiğini öğrenince bayağı üzülüyor ve korkuyor. Ve çıkıp hutbe irad ediyor. Ve hutbesinde diyor ki ben başa getirildim. Benim hiçbir ilmim yoktu. Benim talebim de yoktu. Müslümanlarla da danışılmamış. İstişare ehlinden de görüş de alınmamış. Benim başa getirilmem benim için bir felakettir. Ben bu hilafet meselesini bırakıyorum. Sizin boynunuzda herhangi bir beyat yoktur. Herhangi bir itaat yoktur. İtaat edeceğiniz imamı seçiniz. Deyince halk her birisi bir ağızdan hayır senden başkasına biz beyat etmeyiz. Seni imam olarak kabul ettik ve senden razı olduk diye tepki gösterirler. Ve illaki onu isteyince o da yine hutbe irad eder. Allah-u Teala'ya hamd ve senada bulunduktan sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salavat getirdikten sonra şöyle bir nasihatta bulunuyor. Ey insanlar! Ben bu işe istemeden ve benimle danışılmadan getirildim. Size Allah'tan korkmanızı ve takva üzere yaşamanızı tavsiye ederim. Allah'tan korkunuz ve takva üzere yaşayınız. Ahiretiniz için çalışınız. Kim ahireti için çalışırsa Allahu Teala onun dünyasına kafi gelir. Ahireti için çalışana Allahu Teala dünyasına kafi gelir. Artık dünyalık ihtiyaçlarını Allah örtmeye başlar. İçinizi düzeltiniz ki Allahu Teala da dışınızı düzeltsin. Genelde insanlar dışlarını ıslah ederler, süslerler. Ama içlerini ihmal ederler, içleri harabeye döner. Değişik değişik hastalıklar peyda olmaya başlar. Kendisi diyor ki içinizi ıslah ediniz ki Allahu Teala dışınızı ıslah eder. Yani öncelikli olarak her bir Müslümanın ıslah edeceği, düzelteceği yer kalbidir, içidir. Ölümü çokça anın. Ölümü tefekkür edin, onu çokça anınız. Çünkü faydası çoktur Müslüman için. Ölümü çokça anan bir kimse haramlara düşmez kolay kolay. Sürekli Allah'a karşı tövbe eder, kendisine çeki düzen verir. Dünyada ebediyen kalacakmış gibi tefekkür etmez. Her zaman ahiret onun için birinci derecede olmaya başlar. O sebeple ölüm çok önemlidir. Onu tefekkür etmek, onu düşünmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de tavsiyesi bu yöndedir. Ölümü çokça hatırlama yöndedir.
Ölümü çokça anın. Size gelmeden ona güzel bir şekilde hazırlık yapın. Yani ölüm size muhakkak ki gelecektir. Onun için hazırlıkta bulunun. O lezzetleri yok edendir. Dünya lezzetlerini ölüm ne yapar? Yok eder, bitirir. Allah-u Teala'nın bu ümmet Rabbi konusunda, Resulü konusunda ve kitabı konusunda çekişmeye düşmemiştir. İslam ümmeti Allah konusunda, Rabbi konusunda, kitabı konusunda ve Resulü konusunda çekişmelere düşmemiştir. Ama dinar ve dirhem konusunda çekişmelere düşmüşlerdir. Bu sebeple kim batıl olarak devletten bir şey alıyorsa bilsin ki bundan sonra ona bir şey verilmeyecektir. Böyle bir hak talep edemez, ben onu keseceğim. Batıl yolla para alanlar, hak iddia edenler, onlar için böyle bir hak kalmamıştır, iptal olmuştur. Ve kimin de hakkı varsa onun hakkını da hiç kimse men edemez. Hakkını da alacaktır. Diye tavsiye ettikten sonra yüksek sesle şunu söylemiştir. Kim Allah'a itaat ederse ona itaat vardır. Ben Allah'a itaat ettiğim müddetçe bana itaat ediniz. Allah'a isyan ettiğim zaman da bana isyan ediniz, bana itaat yoktur. Dedikten sonra hutbesinden inmiştir. Ve beyatleri Müslümanlardan kabul etmiştir. Tabi Ömer bin Abdülaziz çok kısa bir müddet kalmıştır devletin başında. 2 sene 5 ay kadar bir müddet kalmıştır. Ve bu müddet içerisinde yeryüzü zulümle dolmuşken onu adaletle doldurmuştur. İslam ahkamını en güzel şekliyle tatbike koymuştur. Devlette icra olunan zulümleri kaldırmıştır. Haksız yere alınan mallar sahiplerinden, alanlardan almış ve sahiplerine iade etmiştir. Zulmen birilerine zulüm yapılmışsa, haksızlık yapılmışsa onların hakları onlara verilmiştir. Hatta hanımının bazı altınlarını elinden alıyor. Ya bunları babam, halife olan babam hediye etmişti demiş olsa da hayır, senin baban umulur ki belki Beytülmal'dan almıştır. Müslümanların malı olabilir diyerekten hanımının bile altınlarını almıştır, Beytülmal'a koymuştur. Ve adalet konusunda, İslam ahkamını icra etme konusunda son derece hassas davranmıştır. Onun gibi 4 halifeden sonra onun gibi bir halife neredeyse görülmemiştir. Kısa bir müddet yaşamıştır. Sebebi de inşallah gelecektir, zehirlenerek öldürülmüştür. Böyle şahsiyetler zalimler tarafından, tağutlar tarafından Dünyayı isteyenler tarafından böyle şahsiyetler tahammül edilmez, kabul edilmez. Bu sebeple suikasta uğramış, zehirlenerek şehit edilmiştir. İşte bu 2,5 sene zarfında o kadar güzel ile, adalet ile hükmetmiş ki Müslümanların ellerinde mallar çoğalmış, bolluk olmuş, güven yine gelmiş, Müslümanlar en mutlu günlerini yaşamaya başlamışlar ve İslam devletinin tellalları her tarafta fakir olanlar devlete gelsin, onlara yardımcı olunacaktır. Evlenemeyenler gelsin, evlendirilecekler. Borcu olup da ödeyemeyen varsa gelsin, borcu ödenecektir diye seslenmeye başlıyorlar. Ve giden kimselerin sayısı çok az oluyor. Onun döneminde böyle bir bereket, böyle bir bolluk hasıl oluyor. Sünnete karşı bağlılığı, sünneti ihya etmesi, bid'atleri yok etmesi, hurafeleri yok etmesi, hadis uyduranlara karşı emansız mücadele vermesi, zındıklara karşı şiddet olması sebebiyle İslam devleti ve Müslümanlar onun devrinde parlak dönemlerini yaşamışlardır. Sünnet o zaman en güzel şekliyle ihya olmuş, bid'atler takriben yok olmuştur. Alimler onu şu şekilde överler. Süfyan-ı Sevri Rahimahullah diyor ki halife, raşid olan halifeler 5 tanedir. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ve Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anhumdur diyor. 5 tane raşid halife vardır diye bu şekilde onu raşid halifelerin kısmına sokuyor. Hazreti Hüseyin'in oğlu Muhammed diyor ki Ömer bin Abdülaziz Ümeyye oğullarının en gözde insanıydı, nadir insanıydı. Ve o tek başına bir ümmet olarak Allah'ın huzurunda dirilecektir. Yani ferid bir insandı, tek başına, başlı başına bir ümmet misaliydi. Yine Süfyan-ı Sevri onun ilmini bahsederken alimler Ömer bin Abdülaziz'in yanında talebe mesabesindeydiler diyor. Süfyan-ı Sevri hadiste derinleşmiş, Emir-i Müminin konumuna gelmiş olan çok büyük bir alimdir. Onun için böyle bir şahitlikte bulunuyor. Onun zamanındaki alimler neredeyse onun talebesi gibiydiler. Zehebi onu anlatırken ahlakı en güzel ahlak üzere olan, sireti en güzel siret olan yaşantısı, akıllı, zeki, ilim ehli, adil olan, adaletiyle her tarafı donatan, en güzel şekliyle siyaseti yürütmüş olan ve ilmi afakı doldurmuş olan bir şahsiyetti. Ve Ümeyye oğulları onun için çok daralıyorlardı. Çünkü haksız olarak almış oldukları malları ellerinden almış ve hak sahiplerine iade etmişti.
Onu sevmiyorlardı, onu çekemiyorlardı. Ve sonunda onun için bir komplo düzenlediler, onu zehirlediler, o şekilde şehit oldu. Rabbani bir alimdi ve hayatını şehadetle bitirdi diyor. Ne mutlu ona, ahirete inşallah mutlu olanlardan ve şehit olanlardan dirilecek olandır diyor. Ve hayatını bu şekilde de tamamlamıştır diye onu övmektedir. Ömer bin Abdülaziz Allah'tan çok korkan bir şahsiyetti. Hatta onun gibi ameli olarak Allah'tan korkan bir şahsiyet onun zamanında neredeyse görülmemiştir. Onun eşi Fatıma diyor ki, eve geldiği zaman Ömer bin Abdülaziz, onun bir mescidi vardı evinde. Mescidine yönelir, orada ibadete dalar. Gece vakti o kadar çok ağlardı ki ben onun için üzülürdüm. Ve bazen o kadar çok ağlardı ki bayılırdı. Bazen ağlamasından dolayı artık nefsi ona galip gelir, uyuyakalırdı. Sonra uyanınca bir daha ibadete yönelir, ağlar ağlar dururdu sabaha kadar. Bu şekilde gecelerini geçirirdi diyor. Mezid bin Havşab diyor ki, onun kadar Allah'tan korkan bir şahsiyet görmedim. Sanki cehennem onun için yaratılmış, başka bir kimse için yaratılmamış diye böyle zannedilirdi diyor. Makhul onu bahsederken onun kadar Allah'tan korkan ve onun kadar zahid olan bir şahsiyet görmedim. Her gece fakihleri toplar, alimleri toplar, ölümü, ahireti, cennet ve cehennemi sürekli bahsederler ve o kadar çok ağlarlardı ki dışarıdan gelen bir insan bunların cenaze başında, ölmüş bir insanın başında toplanıp ağladıklarını zannedenlerdi diyor. Halbuki onlar ahireti bahsederler, onun için ağlarlardı diyor. Her gece bu şekilde ahireti tefekkür etme, konuşmak için alimleri toplar bu şekilde sürekli ağlarlardı. Onun zühdü konusunda Malik bin Dinar diyor ki benim için Malik bin Dinar tabii çok abid ve zahid bir şahsiyettir. Zühdü darb-ı meseldir. Malik bin Dinar diyor ki insanlar benim için diyorlar ki Malik zahittir. Halbuki asıl zahid olan Ömer bin Abdülaziz'dir. Çünkü dünya bütün lezzetleriyle, bütün imkanlarıyla, bütün her şeyle yönelmişken kendisi dünyadan yüz çevirmişti. Asıl zahid de budur diyor. Dünya bütün mallarıyla bir insana yöneliyor, zengine yöneliyor ama kendisi ondan yüz çeviriyor. Asıl zahid budur. Yoksa bulamayan, fakir olan, zahid olmuş olmamış onun için çok şey fark etmez. Zaten istese de dünyayı bulamıyor. O yüzden onun gibi bir zahid bir kimse ben görmemiştim diyor.
Onun hanımı ile onu bahsederken sadece bir elbisesinin olduğunu söylüyor. Düşünün, koca bir devlet başkanı. İstese ipekten elbiseler yapar. Günümüzün tağutlarının kravatları bilmem kaç bin dolarken belki kendisinin sadece normal bir elbisesi varmış. Ve bir gün oğlu yemeklerden sıkılır. Anne diyor, bugün yine mi mercimek yaptın diyor. Her gün her gün mercimek mi yiyeceğiz diyor. Ona diyor ki senin oğlun diyor emir-i müminin yemeği budur diyor. Her günkü yediği yemek budur diyor. Yani dünya lezzetlerine dalmamış, değişik değişik yemeklere girmemiştir. Zahid, müttaki bir hayat yaşamıştır. Ve onun zühdünü bahsederken kendisine devletin tahsis etmiş olduğu makam arabası, yani o zamanın en lüks olan faytonunu getirirler. En güzel atlarla faytonunu getirirler. İşte bu senin makam arabandır deyince hayır diyor, bütün bunları satın, parasını Beytülmal'a koyun, benim katırımı getirin, benim katırım benim işimi görür diyor. Ve kendi katırıyla gidip gelmeye başlar. Böyle zühd hayatı yaşamıştır, sergilemiştir. Ömer bin Abdülaziz takvası o kadar ileri dereceye gitmişti ki şüpheli olan şeylerden de tamamıyla uzaklaşırdı. Kendisi için yine rivayet edilen aynen Hazreti Ömer'de olduğu gibi kendisi devlet işlerini yaparken bir mumu yakar, ne zaman devlet işini bitirirse o mumu söndürür, kendisine ait olan mumu yakardı. Sırf devletin en ufak bir mumu dahi kendi şahsi şeylerinde gitmesin diye o mum konusunda bile hassas davranırdı. Bir gün canı bal istemişti ve memlekette bal bulunmamıştı. Birilerini atlıları gönderiyorlar başka bir memlekete, oradan bal getirtiyorlar. Ve önüne koyuyorlar. Soruyor, bu bal nereden geldi? Benim bildiğim şu anda mevsimi değil, burada yok diyor. Ona diyorlar ki atlıları gönderdik, adam gönderdik, başka bir memleketten getirdik. Ve kendisi kızıyor, niçin böyle bir şey yaptınız diyor. Beytülmal'a ait olan atı göndermişsiniz. Bu balı hemen götürüp satıyorsunuz çarşıda. Benim vermiş olduğum parayı bana iade ediyorsunuz. Buradaki farkı da Beytülmal'a koyuyorsunuz. Onlarla ta ki atlara yem satın alınsın. Bir gün kendisine yine elmanın olmadığı bir dönemde canı elma istemiş, kendisine elma getiriliyor. Adam takdim ediyor. Ya emir-i müminin, bu sana hediyemdir diyor.
Hayır diyor, ben bunu alamam diyor, bunu geri al diyor. Ya emir-i müminin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatı, sadakayı almazdı. Fakat hediye alırdı deyince, evet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediye alırdı. O zaman ona bir şey takdim edilince hediyeydi. Fakat günümüzde devletin ileri gelenine bir şey takdim edilince bu rüşvettir diyor. Yani bunun akabinde belki bir menfaat bekleyeceksin. O sebeple o elmayı da ne yapmıştır? Geri çevirmiştir. Böyle şüphelerden uzak bir hayat sergilemiştir Ömer bin Abdülaziz. Tevazusu konusunda halife olmasına rağmen onun misali dar bir meseldir. İbn-i Hayve diyor ki onun yanında oturuyordum ve lamba arızalandı diyor. Ben kalkmak istedim, bana dedi ki otur. Ve kendisi kalktı, onu ıslah etti, yağını döktü, yaktı, sonra geri gelip oturdu. Sonra dedi ki ya emir-i müminin, izin verseydin ben yapsaydım. Hayır demiş, misafir bir insanı çalıştırmak güzel bir hareket değildir.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.